Endonezya'nın Medan kentindeki Kualanamu Uluslararası Havaalanı'nda bir tıbbi ürün firmasının koronavirüs testleri için kullanılan sürüntü çubukları yıkayıp kurutarak tekrar sattığı ortaya çıktı. Endonezya polisi yaptığı açıklamada testlerin 9000 yolcuda yeniden kullanıldığının tahmin edildiği belirtildi. Ülkede yolcuların havayoluyla seyahat edebilmeleri için sürüntü testi şart koşuluyor. Polis olayla ilgili Kimia Farma şirketi yöneticisi ve 4 çalışanın gözaltına alındığını duyurdu. Testleri sağlayan Kimia Farma adlı şirketin bu 9000 yolcu adına açılacak geniş çaplı uluslararası boyutta davalarla karşılaşacağı tahmin ediliyor. Polis baskınıyla ortaya çıktı. Yerel medya haberinde yolcuların yanlış pozitif test sonuçları aldıklarına dair şikayetleri üzerine polisin harekete geçtiği ve polis ekiplerinin yolcu kılığına girerek operasyon düzenlediklerini aktardı. Şüphelilerin hem sağlık hem de tüketici yasalarını ihlal etmekten suçlanıyor. Yetkililer 23 görgü tanığın ifadesinin alındığını belirterek şirketin dolandırıcılıktan elde ettiği karın yaklaşık 1,8 milyar rupi 203 milyon TL olduğu ifade edildi.